Muratçığım, İslam'ın şartını biliyor musun ya?
Biliyorum.
Say bakalım.
5.
Evet.
Kelime-i şehadet getirmek. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Maşallah. Evet.
Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eline Kur'an-ı Kerim'i alır okudu.
Tamam. İslam'ın şartını saymaya devam et.
Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyaya geldiğinde
Muratçığım, İslam'ın şartını saymaya devam ediyordun ya. Kelime-i şehadet getirmek. Sonra?
evet. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Sonra?
Allah'tan başka ilah yok ki İnşallah Rabbim İslam zekatı 5'tir.
Yok. Tamam.
Akşam namazı ibadet namazıdır. Yani akşam namazı
Evet. Hayır. Namaz kılmak, oruç tutmak. Evet.
oruç tutmak, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek, hacca gitmek,
Evet. Bir tane daha var. Ha, tamam. Kaç taneymiş?
hacca gitmek, evet 5 ya da 7.
5 tane değil mi? Bir daha say bakalım. Düzgün say. Kelime-i şehadet getirmek.
Kelime-i şehadet getirmek, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Namaz kılmak. Evet, namaz kılmak.
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ibadettir.
Ha. Bir de hacca gitmek.
Bir de hacca gitmek.
Tamam, tebrik ederim Muratçığım.
Ne demek hocam?
Hadi.